Merhaba arkadaşlar, Matematik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bir soru bir çözüm serimize devam ediyoruz. Bu sefer günlük hayatın içerisinden güzel bir soruyla sizlerle birlikteyim. Evet, şimdi kutular var, bir de bir genç arkadaşımız var. Genç arkadaşımızın ismi Ali ve bütün kutular özdeş kutular. Buna göre, şekilde verilenlere göre yani Ali'nin boyu kaçtır? Evet, isterseniz videoyu burada durdurup soruyu önce bir kendiniz çözmeye çalışın. Güzel bir soru, bakalım çözebilecek misiniz? Evet arkadaşlar, çözümümüze başlayalım. Öncelikle şunu iyi anlamamız lazım. Birinci şekilden ikinci şekile ne değişmiş? Şimdi sağ tarafta 3 tane kutu vardı. Onlardan bir tane almışız. 2 kutuya düşmüş. Sol tarafta Ali'nin altına bir tane kutu koymuşuz. Bir tane kutunun üstüne çıkmış. Evet, bu nasıl bir değişiklik sağlamış? 25 santim az iken 95 santim fazla olmuş. Evet, şimdi bu söylediklerimi nasıl denkleme dökebiliriz? Gelin ona bakalım. Şimdi arkadaşlar, kutuların yüksekliğine x dersem, yani kutular özdeş kutulardı. İki tane kutu nasıl bir fark ortaya çıkardı? 25 artı 95'ten 120 santimlik bir fark ortaya çıkardı. Yani 2x eşittir 120 dediğimde x eşittir 60 bulurum. Yani her bir kutunun yüksekliği 60 santim. Ve Ali'nin boyu 60 çarpı 3, yani 180 santimden 25 santim kısa. Yani Ali'nin boyu 155 santim olarak geliyor arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.